A Milli Takım, Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E grubu altıncı ve son maçında konuk olduğu İspanya ile iki ila iki berabere kaldı. La Cartuja Stadyumunda oynanan müsabakada millilerin gollerini kırk iki dakikada Deniz Gül ve elli dördüncü dakikada Salih Özcan kaydetti. Ay Yıldızlılar'da İrfan Can Kahveci, İspanya maçına ilk on birde başladı ve altmış dokuz dakikada yerini Yusuf Sarı'ya bıraktı. Kahveci, karşılaşmanın ardından açıklamalarda bulundu ve aynı zamanda Fenerbahçe'deki durumuna da değindi. İşte milli futbolcunun sözleri, gururlu ve mutluyum, bu takımın bir parçası olduğum gururlu ve mutluyum. Takımdaki herkes Dünya Kupası'na gitmek için elinden geleni yapıyor. Dünyanın en iyi takımlarından birine bile nasıl diş geçirebileceğimizi gösterdik. Fenerbahçe açıklaması, play-off için Mart'ta sınavımız başlayacak. Benim de buradan sonra kulübümde bir sınavım olacak. İnşallah her şey çözülür. Montella hocamız maç öncesi konuşmasında benim için güzel şeyler söyledi, ona da ne kadar teşekkür etsem az kalır. Rolüm ne olursa olsun, saha içinde ve saha dışında takımın iyiliğini düşünürüm. Her zaman böyle olacağım. İnşallah süreç uzamaz. Fenerbahçe ailemle sorunu çözmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. A milli takımdan İrfan Can Kahveci'nin İspanya'nın orta saha oyuncusu Dani Olmo ile ikili mücadelesi. Dünya Kupası'na gideceğiz, elemelerde herkesi yenebileceğimizi düşünüyorum. Dünya Kupası'na gideceğiz, M O N T E L L A bana dedi ki, Vincenzo Montella ile konuştuk, bana verilen ekstra çalışmaları yaptım. Kampa gelmeden hocamız karakterin, futbolculuğun ve katkılarından dolayı seni çağıracağım. Antrenmanlarda durumuna bakacağım demişti. Ne kadar hazır olduğumu gösterdim. Dünyanın en iyi takımlarına karşı bana şans verdi, ona teşekkür ederim.